Bu telefon güzel güzel olmasına da rengi pek iyi değil ya. Morunu mu alsam acaba?
Mor rengi de güzel abi. Mor gider sana.
Herkes mor rengini tavsiye ediyor zaten ya. Ya da dur. Bunu ben sana vereyim. Sen bana 14 Pro Max ver, olur mu?
Olur abi, 14 Pro Max'te gider sana.
Ne kadar 14 Pro Max'in 1 TB'ı?
Abi o kadar çok pahalı değil. Yani bütçeni pek sarsmaz senin. 75 bin lira.
75 bin lira iyiymiş. Bunu kaça sayacaksın?
Abi 14 Pro 128 GB mıydı?
Yok, 512 GB.
40 bin sayarız abi onu.
Yok ya, 40 bine vermem bunu. 40 bine vereceğime atarım çekmecede durur.
Çürümesin abi çekmecede.
Ya dursun kenarda, bir şey olmaz. İleride yedek bir telefona ihtiyacım olursa alır kullanırım.
Vallahi abim benim, senin için nasıl rahat ediyorsa sen onu yap. Vereyim mi 14 Pro Max'i?
Ya 14 Pro Max'i ver ver de acaba bir tane de hanıma mı alsam ya?
Abi o elindekini ver işte yengeye. Onu kullansın.
Eskici mi lan senin yengen? O en iyisini hak ediyor. Ne yapsın bu alt model telefonu?
Vallahi doğru abi, sen de haklısın.
Ya da dur ya, ona telefon almayayım. Geçen hafta ona BMW araba aldım.
Hayırlı olsun abim benim. Vereyim abi telefonu.
Ver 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 de bu ay çok açıldık be.
Niye açıldınız abi?
13 milyon tekne aldım. Yengenle her hafta sonu Boğaz'dayız.
Abi hayırlı olsun. Ben de Akbil'imi aylık yaptırdım.
İşte Mehmet kardeş, imkan yok imkan.
Öyle vallahi imkanım yok.
Senin imkan değil. Çok şükür senin imkanın yerinde. Bende imkan yok.
Nasıl yani, nasıl yok abi?
Bak yengene 14 Pro Max alacağım. Acaba alsam mı diye düşünüyorum. Niye?
Niye abi?
Niye olacak lan, imkanım yok.
Az önce 12 milyona tekne aldım dedin ama.
He işte. Ben niye 20 milyonluk tekneye binmiyorum?
Çünkü imkanı yok.
Aynen öyle. İmkanım yok.
Sen bu hayatı pek yaşayamıyorsun gibi geldi bana.
Bu ekonomiyle nasıl yaşayayım be kardeşim?
Bu ekonomiyle derken nasıl abi?
Ya inanır mısın? 8 milyona Mereles aldım. Zar zor aldım.
Mereles abi?
Oğlum sen ne kadar cahilsin lan.
O ne abi?
Mereles var ya Mereles, o yıldızlı yıldızlı araba.
Sen Mercedes diyorsun o G kasalardan. Abi hayırlı olsun ya. O kadar dandik araba almışsın. Ekonomin harbiden kötüymüş senin.
Bir tane derme çatma aldık işte. Benim bütün arkadaşlarım Ferrari'ye biniyor.
Ferrari kim abi? Bizim Ferhat abi mi?
Kapıları yukarıya açılan tek kapılı arabalar yok mu?
Ferrari diyorsun sen. Abi sen o kadar fakir misin ya? İki kapılı araba alıyorsun. Millet dört kapılı alıyor.
Hor görme şu kardeşini. Benim de param onlara yetiyor.
Abi inanır mısın, sana çok üzüldüm ya. Abi izninle o telefonu sana hediye etmek istiyorum.
Yani diyorsun ki durumum o kadar içler acısı ha?
Abi çok özür dileyerek bir şey söyleyebilir miyim?
Biz dostuz tabi, söyle.
Ulan ben senin dostluğun anasını avradına. Benimle taştaş mı geçiyorsun sen sabahtan beri?
Birader sen benimle nasıl konuşuyorsun öyle?
Ulan nasıl konuşacağım? Ben ay sonunu nasıl getiririm diye düşünüyorum 8500 maaşla. Sen Ferrari'ye biniyorsun beğenmiyorsun. İşte Mercedes son modele biniyorsun beğenmiyorsun. Yok eşine iki tane telefon alacak mısın da falan filan.
Gerçekleri duymak zoruna gitti değil mi lan?
Bu mu senin gerçeğin abi?
Ülkede kaç kişi senin gibi yaşıyor? Bir üst kesim var, bir de alt kesim var. Allah Allah. Abi rica ediyorum çık git dükkandan ya.
Ulan var ya, yenileceksiniz, yenileceksiniz. Hepiniz yenileceksiniz.
Abi sen ne anlatıyorsun ya? Bu zenginlerin ekonomisi neymiş böyle ya? Sizin bitmek bilmeyen şu açlığınız, fakirliğiniz yok mu? Bizi bitiriyor. Hep bu sizin aç gözünüzden dolayı. Başka bir şey değil.
Seni de göreceğiz Mehmet kardeş. Bizim parti bir iktidara gelsin, seni de göreceğiz. Hadi hayırlı işler.
Abi sen ne anlatıyorsun gözünü seveyim ya. Tövbe estağfurullah. Milyarlardan konuşuyor, milyonlardan konuşuyor. Hala diyor ekonomim kötü, ekonomim kötü. Ulan daha ne istiyorsun? Uçakla mı gelip gideceksin Kadıköy'e?